Heal Your Life, Hayatınızı İyileştirin workshop'u insanlara yaratıcı güçlerini keşfetmeleri ve bu gücü en doğru şekilde kullanmalarını öğreten, kitapları milyonlarca kişi tarafından fayda görmüş, dünyaca ünlü konuşmacı ve yazar ve eğitmen LouisHay tarafından oluşturulmuştur. Program sayesinde duygu, düşünce, davranış üçlemini ve yaşam şeklimizi olumlu yönde değiştirmeyi öğrenecek, hayatımızdaki mucizeleri nasıl gerçekleştireceğimizi deneyimleyeceğiz. Bastırılmış duygulardan kurtulmak, içimizdeki çocuk ile barışmak, geçmiş yüklerimizden arınmak, istenmeyen alışkanlıkları bırakmak, daha sağlıklı, daha mutlu, daha başarılı olmak, kendimizi daha iyi ve daha güçlü hissetmek, yeni vizyonlar oluşturmak ve geleceğe belirgin hedefler koymak programımızın asil amaçlarıdır.